Ne diyeyim? Ağlanacak halimize gülüyorum. Avrupa'da hedef bitti. Böyle saçma bir futbolla, böyle isteksiz, köhneleşmiş oyun Avrupa'dan sonuç çıkaramaz zaten Beşiktaş. Çıkaramadı da maalesef. Geride stoperlerin ikisinin de aynı ayaklı stoperden takım kurarsan, içlerine bir tane stoper transferi yapmazsan, bir tane bek, bir tane kanat, bir tane de sağ öne, sol öne, bir tane de hareketli, takımı öne taşıyacak, aklı başında bir oyun kurucu olmazsa, elindeki en iyi adam da maçın başında sakatlanır, öbürü topa vurmak istemezse Immobile gibi. Beşiktaş'ın ligde hedef yok, Avrupa'dan elenmiş. Bir tek elinde Türkiye Kupası kalmış. Onun da nereye gideceği, nereye bağlanacağı belli değil. Ya iki tane transfer yapardım baba ya. Serdal baba. İki transfer ya. Bugünü yaşamazdık belki de ya. Bu takım dibe vurmuştur. Cami olarak inşallah çıkışımız çabuk olur. Kötü günler bir an önce geçsin. Yani bir iki transfer bekliyoruz artık ama inanın çok sıkıntılı, keyifsiz bir dönemden geçiyoruz. Bu kadarı olmaz diyorum.